En çok okunan kitaplar arasına girmiştir. Çünkü bu eserde temel ahkam hadisleri toplanmış, fıkıh bablarına göre sıralanmış, az da olsa hadislerin tarihi yapılmış, yani kaynakları gösterilmiş ve kaynaklar rumuzlarla belirtilmiştir. Örneğin eski alimlerin kaynakları, diyelim Cem'ul Cevami, Es-Suyuti'nin ya da diyelim Gümüşhanevi'nin Ramuzul Ehadisi, bunlarda da kaynaklar rumuzlarla belirtiliyor. Buhari'yi H ile belirtmiş örneğin. Müslim'i Mim ile belirtmiş. Tirmizi'yi T harfiyle Arapça. İbn-i Mace örneğin C, H, Nesai N ile bir simge koymuş yani. Diyelim Buhari'nin farklı kitabı varsa ona farklı bir simge koymuş. Diyelim bu Tarihül Kebir'de bu hadis geçiyor mu? Diyelim orada bir sahabi anlatıyor. O sahabinin hayatını anlatırken bir rivayetini de anlatıyorsa Suyuti o eserde Et-Tarihül Kebir'de ya da Et-Tarihül Evsat'ta, Et-Tarihül Sagir'de ki Buhari'nin bu üç eser ravilerini incelediği kitaptır yani. Üçü de yayınlandı elhamdülillah. Yazmalardan yararlanılarak tahkik edildi ve neşredildi. Acaba Tarihül Evsat'ta ravilerin tercüme hallerinde bu hadisler nerede geçiyor? O zaman farklı bir simge verecek yani. Ne diyecek? Tah diyecek yani. T yani tarih, H Buhari. Yani Buhari'nin Tarihül Kebir'inde bu hadis var. Tarihül Kebir, Buhari yazmak o kitapta uzun bir yer işgal ediyor. Yani ta Suyuti'nin döneminde Gümüşhanevi, Gümüşhaneli alim anlamına geliyor. Bizim de elhamdülillah yetiştirdiğimiz, bizim ülkemiz sınırları içinde yetişen böyle güzide alimler var. Ayni gibi. Buhari'ye şerh yazmış. Aynı dönemde yaşamış İbn Hacer'le. İbn Hacer'in eserinin adı Fethül Bari. Antep'te yaşayan alimin eserinin adı, yani Ayni'nin eserinin adı Bedrüddin Ayni'nin Umdetul Kari. Umdetul Kari yirmi beş cilt halinde benim kitaplığımda da yer alıyor, neşredildi. Her ciltte iki mücellet var yani. Bir mücellette iki cilt var yani. Yani on iki ciltte yirmi beş cilt var. Yani on iki ciltte tekabül ediyor yirmi beş ciltlik Umdetul Kari. İkisinin aynı dönemde yaşaması farklı eserler yazmalarına engel olmamış. Birisinin vefatı biraz önce zikrettiğimiz gibi İbn Hacer sekiz yüz elli iki, Ayni'nin vefatı sekiz yüz elli beş. Yani üç yıl sonra Türk alim Dar Beka'ya irtihal etmiş. İkisi de Buhari'yi şerh etmiş yani. Bugün şerhten yoksun olan insanların Buhari'nin hadislerini havada savurduklarını görüyoruz. Hani Elif'i görse mertek addeden kişilerin Buhari'yi eleştirdiğini, Müslim'i eleştirdiğini görüyoruz. Hani Anadolu tabiri var, hadi oradan. Sen Buhari'yi okuyacak ilim yok sende. Müslim'i okuyacak ilim yok. Değil ki Buhari'nin, Müslim'in hadislerini irdeleme bir küstah diyorum ben. Benim videomun altına Buhari'den yedi hadis yazmış yani. Dedim o görüşler müsteşriklerin görüşleri. Senin görüşlerin değil. Bir daha benim videomun altına herhangi bir not yazma, bir yorum yazma. Git, ilmin varsa makale yaz. Buhari'yi eleştiren, Müslim'i eleştiren. Yani benim videolarım üzerinden kendine herhangi bir çıkar sağlama. Buhari'nin hadisi niye böyle? Be ahmak adam, iç şerh okudun mu sen? Buhari'nin o hadisiyle ilgili şariler nasıl bir izah yapmış? Hiç muhteliful hadisi okudun mu sen? İhtilaful hadisi okudun mu sen? Hadisten haberin yok, usulden haberin yok, şerhten haberin yok. Müsteşriklerin kitaplarından derlediğin hadisleri benim videomun altına yazıp kendini kepaze ediyorsun. Öyle sert cevaplar verdim ki bir daha yani yeltenemez yani. Buhari'ye siz değil ki öğrenci, kapısının bekçisi olamazsınız yani. on altı yıl uğraşmış Cami-ü Sahih'ini derleyebilmek için. Orada ahmakça bir soru soruyor. Diyor ki altı yüz bin hadisten geri kalanı nerede diyor yani. Sanki Buhari ona soracak. Bir zalim yirmi birinci asırda gelecek, beni sorgulayacak. Aman o zalimin sorgulamasına fırsat vermeyeyim. Bu Buhari'ye almadığım, yani El Cami-ü Sahih'e almadığım hadisleri de alayım. Bugün vüsati yedi sekiz cilt Buhari'nin orijinal nüshası yani. altı yüz bin hadisi eserine derc etseydi ne olurdu halimiz yani. O zaman da aynı zihniyetler şunu diyecekti. Buhari eline geçen her şeyi kitabına almış yani. Bak, bu zihniyeti siz susturamazsınız. Çünkü bu zihniyetin Allah Resulü'nün sözlerine itimadı yok. Müsteşriklerin sözlerine itimadı olduğu kadar, Goldziher'in sözlerine itimadı olduğu kadar, Şat'ın sözlerine, Montgomery Watt'ın sözlerine itibar ettiği kadar Allah'ın Resulü'nün sözlerine, ya bu Buhari'ye nasıl girmiş, hangi yollarla girmiş? Söyledik işte, üç tane kitap yazmış Buhari, kendi ravilerini inceliyor orada. Hatta diyor ki ben bunların nerede yaşadığını biliyorum. Bu hadisler bana nasıl geldi? Hangi bölgeden geldi? Ben bunları biliyorum. Hayatları hakkında bilgim var. Şimdi masa başında ilim adamlığı yapılıyor. Ben ilim adamlığı demiyorum bunlara. Küstahlık diyorum. Hainlik diyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine yöneltilen ipsiz sapsız sözler diyorum yani. Müsteşriklerin bir görüşlerine bakın. Diyor ki ben Allah Resulü demeyeceğim. Ne diyeceğim? Muhammed diyeceğim. Watt böyle diyor kitabında. Muhammed et Mekke adlı bir kitap yazmış yani. Ankara İlahiyat bu kitabı yayınladı.
Ben Allah'ın ayetleri demeyeceğim, Allah'ın sözleri diyeceğim. Başta zaten Kur'an'ı ve sünneti reddediyor yani. Bu Mekke adlı kitap yazsa ne, Medine adlı peygamberimizin hayatına ihtiva eden bir kitap yazsa ne yani. Maksatlı girdiği ortada, ayetleri kabul etmediği ortada, peygamberimizin peygamberliğini kabul etmediği ortada. İşte onların çömezleri durumunda bugün ilim payesi alan kişiler, onların görüşlerini Türkçe'ye tercüme edip mal bulmuş Mağribi gibi onlardan nakiller yaparak ya da hiç nakiller yapmayıp özetleyerek sanki kendileri konuşuyormuş gibi müsteşriklerin kitaplarındaki fikirleri kendi makalelerine aktarmaktadırlar. Ben talihsizlik olarak görüyorum. Allah onları ıslah etsin.